yüz otuzuncu metinden devam ediyorum arkadaşlar. Fillerin mezarlığı. Ben Ece'yim. Sahip olacağım çok e, sıra dışı bir tatile bu yıl. Yani şunu demek istiyor. Ben bu yıl çok sıra dışı bir tatil geçireceğim. Ece'yim. Fotoğraflayacağım fillerin, Afrika'daki filleri fotoğraflayacağım. Eğer siz de isterseniz, aynısını yapmak isterseniz e, iyi olur. E, bir bilet ayır, ayırmanız, bir bilet ayırsanız iyi olur. En kısa sürede, en kısa sürede bir bilet ayırsanız iyi olur. You had better şurası. E, var olmayacak. Hiç yabani fil var olmayacak. yirmi yıllık zaman içinde hiç yabani fil var olmayacak. Onlar olacak, ölmüş olacak dışında. Belki de doğa korumasında ki birkaç birkaçının dışında hepsi ölmüş olacak. Bir fil bir fildir, yürüyen bir bankadır kadarıyla. Avcıların ilgilendiği kadarıyla bir fil yürüyen bir bankadır şurası kadarıyla. Sebebi, sebebidir. Fil dişinin ücretidir. Enan olan. bin dokuz yüz altmışlarda bir kilosu beş dolar olan ancak e, şimdilerde bir kilosu elli dolar olan fil dişinin ücretidir. Dıkça, dıkça, ücret arttıkça, ücret arttıkça öldürmeler başladı. Fil nüfusu, e, Doğu Afrika'daki fil nüfusu başladı. Azalmaya başladı ve şimdilerde toplam Afrika nüfusu hızla azalıyor. En büyük tahmin söylüyor dığını, var olduğunu, yaklaşık sekiz yüz bin Afrika filinin var olduğunu söylüyor. on yıllık zaman içinde, yani on yıl içinde bu, bu rakam yarılanmış olacak. Yarılanmış olacak. Eğer, eğer e, avcılık devam ederse, şimdi olduğu gibi, şimdilerde olduğu gibi avcılık devam ederse.
Diğer on yılda e, vahşi yani yabani fil neredeyse hiç var olmayacak. on altısı otuz beş Afrika ülkesinden on altısı sahip olan, fillere sahip olan otuz beş Afrika ülkesinden on altısıdır. Kısıtlayacak neyi? Ticaretini. Fil ürünlerinin ticaretini kısıtlayacak ve bunlardan bazısı acak ecek başlayacak. Özel doğa korumasına başlayacak. Fillerin korunduğu, dığı, fillerin korunduğu özel e, doğa korumasına başlayacak. Fakat çok geç olabilir. Eğer avcılık devam ederse e, günümüz ölçeğinde günümüz ölçeğinde avcılık devam ederse fil e, yakında olacak bir şey olacak. Yakında geçmişte kalan bir şey olacak. yüz otuzuncu metnimiz de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.